Datça'da şarap mahzeni yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi beş. Hello. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Bir video yapabilir miyim?
Olur.
Kendi imalatınız mı?
Evet evet, kendi şaraphanemizde üretiyoruz.
Baş, başlangıç fiyatları nedir?
sekiz yüz altmış lira.
sekiz yüz altmış lira. Şuradan içeri girebiliyoruz mu?
Bir bakayım yeniden tekrar bir masa gelmezse.
Tamam, tamam.
Merhabalar. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür Hayır, parakende.
Burada mı test ediyoruz?
Mağaza.
Dilerseniz restoran bölümümüzde de.
Hayır, anladım.